Kripto varlık yatırımlarında teknik eğitimin önemi. Güncel bilimsel ve istatistiki bir analiz, kripto varlık hukuki danışmanlığı. Özet. Kripto varlık piyasaları, yüksek getiri potansiyeli ile birlikte yüksek riskler barındıran bir yatırım alanıdır. Bu makale, kripto varlık yatırımlarında teknik eğitimin yatırımcıların bilgi düzeyi, risk yönetimi ve finansal başarıları üzerindeki etkisini incelemektedir. Bilimsel çalışmalar ve güncel istatistikler ışığında, teknik analizin, blockchain teknolojisinin ve piyasa dinamiklerinin anlaşılmasının yatırımcı karar alma süreçlerini nasıl güçlendirdiği tartışılmaktadır. Ayrıca Türkiye'deki düzenleyici gelişmeler ve eğitim programlarının bu alandaki rolü değerlendirilmektedir. birinci. Giriş. Kripto varlıklar, blockchain teknolojisi üzerine inşa edilmiş dijital varlıklar olarak, son on yılda küresel finansal piyasalarda devrim yaratmıştır. Bitcoin, Ethereum ve diğer altcoin'lerin popülerleşmesiyle birlikte, bu piyasaya olan ilgi hızla artmıştır. Ancak, kripto piyasalarının volatilitesi ve teknik karmaşıklığı, bilinçsiz yatırımların ciddi maddi kayıplara yol açmasına neden olmaktadır. Uçkun ve Dal, iki bin yirmi bir, tarafından yapılan bir çalışma, Türk kripto para yatırımcılarının bilgi düzeylerinin yetersizliğinin, riskli yatırım kararlarına yol açtığını ortaya koymuştur. Bu bağlamda teknik eğitim, yatırımcıların piyasayı daha iyi anlamasını ve bilinçli kararlar almasını sağlayarak önemli bir rol oynamaktadır.